Sağduyulu herkesin bildiği gibi bizim mücadelemiz yüzyıllardır aynı coğrafyayı, aynı ekmeği paylaştığımız Kürt kardeşlerimiz asla değildir. Terörle mücadele yapıyoruz, teröristlerdir bizim hedefimiz. Türk, Kürt kardeştir. DAEŞ nasıl Müslümanları temsil etmiyorsa P K K, Y P G terör örgütü de Kürt kardeşlerimizin temsilcisi değildir, olamaz. Yunanistan, Akdeniz'e bin sekiz yüz yetmiş kilometre kıyısı olan Türkiye'yi kendi kıyılarına hapsetmeye çalışmaktadır. Türk kıyılarına bin dokuz yüz elli metre mesafede bulunan ve on kilometre kare büyüklüğünde olan Meis Adası için kırk bin kilometre karelik deniz yetki alanı talep etmektedir. Yunanistan, Türkiye ile görüşerek siyasi çözümler üretmek yerine bizi bazı oldu bittiler peşinde koşmaktadır. Ayrıca binlerce kilometreden gelerek gücünü ve boyunu aşan, roller peşinde koşan bazı muhterisler de kendi halklarının zararına olsa da bu sürece dahil olmak için İrini Harekatı gibi hukuksuz yollara başvurmaktadır. Biz ön koşulsuz olarak Ege ve Doğu Akdeniz'deki tüm sorunları görüşmeye hazırız. Çünkü güçlüyüz, çünkü haklıyız. Kimsenin hakkında gözümüz olmadığı gibi kimseye de hakkımızı çiğnetmeyiz. Şehit oluruz, gazi oluruz ancak hiçbir oldu bittiye de göz yummayız. Kıbrıs dahil Ege ve Akdeniz'deki hak, alaka ve menfaatlerimizi korumakta azimli, kararlı ve buna muktediriz. Kimseye de hakkımızı çiğnetmeyiz. Şehit oluruz, gazi oluruz ancak hiçbir oldu bittiye de göz yummayız. Kıbrıs'taki çözümün önündeki yegane engel Yunanistan ile Rum tarafının bin dokuz yüz altmış sekizden beri süregelen toplantılardaki uzlaşmaz, hak hukuk tanımaz, şımarık yaklaşımlarıdır.
Yunanistan'ın Güney Kıbrıs'ta yaptıkları e, çalışmalar gerçekten e, hiç yakışıksız bir takım işler yapmaya çalışıyorlar. Herhangi bir amacı da yok, herhangi bir kazançları da yok. Fakat bunlar tekrar tekrar bir takım ülkeleri oraya davet etmek suretiyle, onlarla beraber görünmek suretiyle sanki bir şeyler kazanabileceklerini zannediyorlar ama biz bu konuda kararlıyız arkadaşlarım. Yani ne olursa olsun Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını yedirmeyeceğiz. Orada herhangi bir oldu bittiye izin vermeyeceğiz. Bunu başından beri söylüyoruz. Ve fakat maalesef bu konu anlaşılmıyor ve hala bir takım yani gelip de bizimle Türkiye ile oturup konuşup görüşüp efendim problemlerimize, sorunlarımıza makul ve mantıklı bir takım görüşmeler, konuşmalar sonucunda siyasi çözümler bulmak yerine arazide efendim gemilerle, uçaklarla bir yerlere varmaya çalışıyorlar. Bunların beyhude gayreti olduğunu birçok kez söyledik. Bir daha söylüyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar Avrupa Birliği'ne sırtını dayıyorlar. Yani görüşmelerle, bizimle görüşerek, olayındaki muhataplar olan Türkiye ile görüşerek bir yerlere varmak yerine E, Avrupa Birliği'nden, başka kapılardan medet umuyorlar. Bunların çıkmaz yolu olduğunu da e, görmüş olmaları lazım. Fakat maalesef anlamakta zorlanıyorlar, anlamıyorlar.
Ermenistan, kardeş Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisine denk gelen Dağlık Karabağ ve yedi rayonu bölgeyi yaklaşık otuz yıldır haksız, hukuksuz işgal etmiştir. bir milyondan fazla Azerbaycanlı Türk yerlerinden edilmiş ve yirmi binden fazla kardeşimiz şehit edilmiştir. Başta Hocalı olmak üzere yapılan katliamlar ve Ermenistan'ın yaptığı vahşet hala hafızalardadır. Ermenistan sivil yerleşim yerlerini hedef alan yirmi yedi Eylül'deki saldırıları bardağı taşıran son damla olmuştur. Azerbaycan, Ermenistan tarafından gerçekleştirilen saldırıları durdurmak ve topraklarını işgalden kurtarmak için artık yeter diyerek harekete geçmiştir. Tek vatan harekat planını uygulamaya başlamıştır. kırk dört gün devam eden ancak muhtemelen kırk dört yıl ve sonrasında konuşulacak zaferle sonuçlanan harekat ile Azerbaycan'ın öz toprakları Ermenistan işgalinden kurtarılmış ve on Kasım'da ateşkes yürürlüğe girmiştir. Bildiğiniz üzere Azerbaycan, Atatürk'ün vefat ettiği on Kasım yerine Şuşa Zaferi'nin kazanıldığı sekiz Kasım'ı Milli Bayram Günü olarak ilan etmiştir. Bu hassasiyetlerinden dolayı başta Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev olmak üzere tüm Azerbaycanlı kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Böylece Azerbaycan iki devlet, tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuzu bir kez daha göstermiştir. Türkiye bundan sonra da tüm imkanlarıyla Azerbaycanlı kardeşlerimiz yanında olmaya devam edecektir. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, Azerbaycanlı kardeşlerimize de başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.